Kolay gelsin abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Allah razı olsun.
Hayırdır abi, bu köyün ağası sen misin? Sen misin?
Tabii benim.
Gerçekten mi?
Keçilerin ağası benim.
Keçilerin mi?
Evet.
Aa!
<laughs> Evet.
<laughs> Adı ne abi?
Evet. Hakim ölmez.
Hakim abi.
Evet.
Burada ne yapıyorsunuz?
Burada e, berivanlar gelmişler. Hayvanlarımız, evet bunlar berivandır.
Berivan mı?
Hayvanlarımız var burada.
Berivan ne demek?
Süt sağmaya gel, gelmişler.
Ha, hayvan sağan kadınlara berivan mı deniyor?
Evet hayvanları, evet, evet, evet.
Ha, Berivanım, berivanım, boynu bükük dağ ceylanım.
Çok güzel.
Oh ya, vallahi ne güzel değil mi abi? Teşekkür ederim. Abi, peki niye buradayız?
Evet.
Burası neresi?
Andaç, Hakkari yolunun Andaç ayrımı.
Hı hı. Hı hı.
Irak sınırındayız.
Evet.
Bu Irak toprağıdır.
Evet.
Gördüğünüz toprak Irak toprağıdır.
Evet.
Bu yol üst bölgelere gidiyor bunlar.
Nereye gidiyor?
Kopki'ye gidiyor. Kopki üst bölgelerdir. Irak topraklarıdır burası.
Hmm. Peki bu keçiler ne yapıyor burada abi?
Da yayılıyor burada. Otluyor.
E burada ot yok ki.
E ama şimdi değil. Ta tepenin başına gidecek.
Hakim amca, peki samanları nereden getiriyorsunuz?
Evet. Hay, yaylalarımız vardır, yoncalarımız vardır. Biçiyoruz. Saman haline getiriyoruz. Kış zamanında veriyoruz hayvanlara.
Ha. Peki bu teyzeler niye şu an burada bekliyor?
İşte hayvanları sağacaklar.
E niye bekliyoruz ama? Şimdi hemen sağalım.
Yok, saat üçten sonra sağacaklar.
Neden? Bunda saati mi var?
Zamanı vardır tabii.
Niye zamanı var?
Her şeyin bir zamanı vardır. yirmi dört saatte bir sefer sağıyorlar.
Her gün aynı saat olmak zorunda mı?
Değil. Ya bir saat erken ya da erken ya da geç fark etmez.
Hı hı. Bu teyzelerin hepsi birbiriyle akraba mı?
Akrabadır tabii. Bizim köyümüz herkes akrabadır.
Arkadaşlar. Bu köprünün altında olmamızın sebebi şey mi? Güneş vurması.
Güneş olma, olma, olmasın diye.
on dakika erkenden sağsak olmaz mı?
Olur.
Şimdi teyzelerle birlikte sağalım, olur mu?
Tamam, olur, olur.
Ama önce bir teyzelerle sohbet edelim. Kızlar gel amca. Hakim amca sen de otur. Sen bize Türkçe'ye çevir. Otur otur hakim amca.
Tamam.
Otur. Hava sıcak zaten, o yeleği neden giydin?
Yok, bir şey olmaz.
Heh.
Sıcaklığı seviyorum. Evet.
Merhabalar, isminiz ne?
Kuru
Beyaz Elmez.
Beyaz. Bak ne güzel anlıyor işte. Adın ne teyze?
Saliha Ölmez.
Salih teyzeciğim nasılsın?
İyi misin?
Ben de iyiyim.
Ez Tirkî nizanim, mazeb Kurdî bo taxim.
Ama sen her şeyi güzel söylüyorsun. Senin gözlerin... Ne dedi şimdi hakim amca?
Türkçe bilmiyorum. Kürtçe anlatayım diyor.
Canım, bakışarak anlaşalım. Bakışarak anlaşalım. Olmaz mı?
Ne nizam. Em Türkiye nizanı.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Dedi tu jî kelime ke Kurdî gelin bakıve di.
Tamam, ben de bir tane Kürtçe kelime söyleyeyim. Söyle abi.
Kurdi.
Nasılsın, nasıl denir?
Kurdi.
Tamam.
Çavani baş.
Şabani başı.
Başa bxêr hatî ser serê min ser çava.
Serserimi serçava.
Ha tu ne şi bî te Türkiye nizanim tu jî bîm Kurdî nizanim.
Tamam bak ben de sana uydum, olmaz mı? Sen de de ki ee, Saliha teyze. Şırnak Andaç'tan Bahar Kapıda izleyicilerine selam olsun. Hadi bak ben seninkini söyledim, sen de benimkini söyle.
Unuttu. Söyleyemez.
Bahar Kapıda izleyicilerine selam olsun.
Ben yani nizam Kurdî Türkiye bo te bêjim ha.
Bahar, Bahar, söyle Bahar Kapıda izleyicilerine
E. E. Bahar. Kapıda. Ben Türkiye nizam Türkiye bo min nebêje.
söyle söyle sen söyle, tekrar et aşkım. İzleyicilerine,
Nizam bahset
izleyicilerine, izleyicilerine ne?
İzleyiciye. Nizanım hoş geldin nizam Türkiye. Bu mu Kurdî bêje hem Kurdî bo te bêjim.
<laughs> Selam olsun.
Selam olsun.
Evet, selam olsun. Ne güzel dedin işte teyzeciğim ya. Daha ne olsun ya. Kızlar nasılsınız?
Allah teşekkürler.
Annem, seni gözlerinin sürmesini yerim aşkım. Ne güzel süslenmişsin.
Deme demeyecek ne oldu?
Bebeğim. Nasılsın?
İyi misin? Teşekkürler, sağ ol.
İyiyim. Aşkım ellerinden öperim. Bu sürmeler ne güzel ya. Hep sürüyor musun?
Melhem ve hace hakimi hace.
Ne diyor?
Dermane reş.
Haçtan getirilmiş bir ilaçtır.
Bêje devam kin.
Bunları devamlı sürüyorlar.
Haç sürmesi.
Tabii. Haçtan getiriyorlar bunu.
Ha.
Zamanı mama eve heye. Eva telefon eten, melhem eten, خوا kejetken, خوا تشتات خوا دن. Telefon et ama tane بیست و چهار ساعت ما نینه.
Ne diyor teyze, ne diyor?
Yok yok.
Onların zamanında telefon vardır, bilmem makyaj vardır, melhem vardır, bilmem ne vardır. Bizim zamanımızda sadece bu ilaç vardır. Bunu eskiden kullanıyoruz, şimdiye kadar da kullanıyoruz.
Ha. Ya canlarım benim ya, ne tatlısınız ya.
Öyle canı canı, süper hadi.
Anne, teşekkür ederim, hoş bulduk. Allah razı olsun. Biz nasıl anlaşacağız böyle ya? Ben herkesle anlaşabilirim diyordum ama bu değilmiş.
Yok, anlaşamazsınız herkes.
Ama çok sevdim sizleri, çok tatlısınız. O zaman kalkın halay çekelim kızlar. Madem anlaşamıyoruz.
Var.
Bahse daha de ki.
Direngi.
Anne, şey hakim amca, madem anlaşamıyoruz, biz bakışarak anlaşalım, bir halay çekelim.
Gel, efendim.
Bizi davet et.
Ha?
Halay çekmek yeri değildi. Herkes düşecek buradan. Bu taşın üzerinde nasıl bir halay çekeriz?
Ay ay.
Birisi düşer, el, bir, bir, birisi düşer ayağını kırar veya el, eli kırar.
Hakim amca ne yapayım, anlaşamıyorum.
Bir şeyler olur, Allah etmesin.
Hiçbir şey olmaz. Hani onlar kendileri söylüyorlar ya böyle halay, halay gibi.
Bunlar bilmez. Bu zaman strana bejinem davet etken. Kesi ve her strana bejinem davet etken.
Birin yetiştiren adını malı meret hadi bizden dost.
Peki. Mana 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 hakimane desin daveti.
Ne diyorlar?
Genç insanlar bunları söyle, ancak söyleyebilir. Biz bilmeyiz bunları.
Ne alakası var ya?
Zaten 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 Sen köyüne gelmişsiniz.
Cane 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 İşte meydane, iyi günün dostu, neredesin hani? Hadi anne, neredesin hani? La la lam, la la lam. Ben de buraların şahası, şahası, viran olmuş gitmiş Harran ovası, Harran
Ya ayıp
Ya da dakika kola ki ne?
ovası. Cane cane cane, işte meydane, iyi günün dostu, neredesin hani, neredesin hani?
Arkadaşlar, bu birebir sanat.
خوش شاعر بيت مثلا أنا بيجي.
Canım canım, öpeyim hadi.
E ama sanatçı sen, sen olduktan sonra halayı bizden niye isteyeceksiniz?
Ben söyledim, oynayan yok.
Dansı, dansı ki.
Oynayan yok. Ben ben görevimi yaptım.
Dansı.
Benim suçum ne hakim amcacığım?
Muhtar Bey oynasın.
Vallahi yahu. Hadi kızlar keçilere gidelim. Berivan teyzelerimin keçileri sağma saati geldi. Keçilerin biri geliyor, biri gidiyor. Hakim amca da keçileri sırayla Berivan teyzelere yolluyor. Sağılmak isteyen sağlıyor, kendini sağdırmak istemeyen keçi de kaçıp gidiyor. Şimdi artık onların sağım zamanı. Bundan sonra da dağlara otlamaya gidecekler. Ondan sonra da akşam sularını içip tekrar evlerine gideceklermiş. Günlük rutinleri buymuş. Baksanıza hepsi nasıl sırasını bekliyorlar. Canlarım, keçicikler. Oo! Nasılsınız? Oh! <laughs> Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana, ben sana verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.